Silvan Akademi Lisesi'nden geliyorum. Buraya Keçi Burcu'na geldik. Sergi geziyoruz. Böyle kendimize görüyoruz abi. Arkadaşlarımızla beraber geldiğimiz için eğleniyoruz tabii. Bu sergilerin devamı olursa hem bizim için hem Diyarbakır halkı için hem de gerekse gelip göremeyenler için güzel şeyler oluyor.
Silvan Akademisi'nden buraya geldik arkadaşlarımızla. Ee, sur, sur vardı, Sur'a geldik. Çok eğleniyoruz. Harika bir e, sur gezisi oldu. Bunun devamını istiyoruz. Böyle festivale ilk defa katılıyorum. Çok eğlenceli oldu benim için. Devamını da isterim.
Çok mutluyum. Bize böyle bir alternatif sundukları için ayrıyeten keyif duyuyorum. Ee, sevdim baya burayı. En azından tarihi kültür değerlerimiz düşmemiş ve bunu görebiliyoruz. Bence bu çok e, mutlu. Bize bu mutluluk veriyor. Kesinlikle istiyorum. Bizim gibi e, nesillerin de e, geçmiş nesillerin de gelecek nesillerin de hepsinin e, bunun farkına varmasını ve böyle tarihi değerlerimizin düşmemesini istiyorum tabii ki de.
O büyük aslında bir O büyük aslında bir
Çok mutluyum. Bize böyle bir alternatif sundukları için ayrıyeten keyif duyuyorum. Ee, sevdim baya burayı. En azından tarihi kültür değerlerimiz düşmemiş ve bunu görebiliyoruz. Bence bu çok e, mutlu. Bize bu mutluluk veriyor. Kesinlikle istiyorum. Bizim gibi e, nesillerin de e, geçmiş nesillerin de gelecek nesillerin de hepsinin e, bunun farkına varmasını ve böyle tarihi değerlerimizin düşmemesini istiyorum tabii ki de.
Bu sandalye de bizde var.
Tam varsa öyle şeyleri getiren.
Hava akışıyla beraber bu flütten de bir ses gelecek. Şimdi ben bunu hızlandıracağım ve kayığa su aldıracağım. Gençler, bu da el yüz yıkama, abdest alma robotu gibi bir şey düşünebilirsiniz. Bu nasıl çalışıyor? Çalışıyor mu? Bana